Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün neyi mi yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz gibi yeni bir video çıkıyor. Yani yeni bir video konsepti buldum. Arkadaşlar ama öncelikle videoya geçmeden, geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. dört yüz abone yolunda bana destek olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim.
Haydi dansa, kaldır beni dansa, sonra dansa, kaldır sana dansa.
Arkadaşlar ilk önce söyleyeceğim şey, biliyorsunuz ki sezon sıfırlandı ve ben otuz bin kupa yapmıştım. otuz bir bin kupaya kasıyordum ancak kasamadım. otuz bin altı yüz kırk beşe kadar maksimum kastım. Dediğim gibi son üç yüz elli beş kupa galiba kasamadım. Her neyse, bu sezon kasmaya çalışacağım ki kesinlikle kasarım. Arkadaşlar öncelikle her biliyorsunuz ki sezon sıfırlandı ve ben sezon sonu ödüllerimi aldım. Peki kaç star points aldım? Bunları öncelikle size göstereyim. Gördüğünüz gibi beş bin beş yüz otuz star points ve Shelly'm binden dokuz yüz altmışa düştü. Çok üzü-, üzücü bir durum. Gördüğünüz gibi Primo sekiz yüz seksen beşe düştü. Yani böyle. Gördüğünüz gibi. Eğer fena bir şekilde kassaydım, kassaydım altı bin falan alırdım belki de. Her neyse, bu sezon inşallah hedefimiz altı bin. Şimdi arkadaşlar o zaman sıradaki söyleyeceğim şeye isterseniz hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi ben yeni bir şey buldum. Şöyle ben bir, e, ayarlayayım. Tamam. Arkadaşlar yeni şeyden birisi de bu. Yeni video konsept fikirlerinden birisi de bu. Nedense konuşamadım. Arkadaşlar şu hashtag şeyini kullanacaksınız. Laz altmış bir bunu yap şeklinde bana cezalarınızı söyleyeceksiniz. Bunları yapacaksınız. Yani yorumlara yazacaksınız. Mesela Mortis ile hesaplaşmada iki ulti aç. Açamazsam mega kutu aç. otuz elmas al gibi şeyler yazacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra ben de yorumlardan seçeceğim ve o seçtiğim şeyleri de, e, videoya koyacağım ve yapmaya çalışacağım. Bakın arkadaşlar burası çok iyi. Hazır mısınız? Mortis Show. Hop hop hop, son anda bunu alıyorum. Burada usta yani ha, Brawl oyuncu Y T beni korumasa son anda gidiyormuşum da son anda yine de kaçtım. iki yüz elli canla maçı da alıyoruz yani. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bunları yaptıktan sonra hem videoda görünürsün, görünürsünüz hem de yeni bir video olur. Güzel bir eğlence olur yani. Bu şekilde şu maçı da madem öyle izleyelim. Bitiyor zaten. Cini beni çekti ve öldürdü. <laughs> Gördüğünüz gibi bu maçı da alıyoruz. Yani dediğim gibi istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Ama tabii ki de böyle saçma sapan şeyler yazmasanız daha iyi olur. Yani bazıları yazıyor işte iki bin elmas çek tarzında falan. Tabii öyle bir şey yapamayacağım için böyle şeyler yazmanıza gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar bugünlük böyleydi yani gameplay videosu değildi ama Laz altmış bir bunu yap şeklinde, yani hashtag, nasıl göstereyim size şunu. Kodumuz şu olacak arkadaşlar. Bakın. Bunu yap. E, atıyorum Shelly ile iki ulti doldur. İşte yapamazsan yapamazsan büyük aç. Bu şekilde. Bu. Gördüğünüz gibi şu kodu kullanacaksınız, yorumlara yazacaksınız. Bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. dört yüz abone yolunda bana destek olursunuz. Gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoda bir otuz like beklerim. Artık çünkü üç yüz on iki abone olduk. İnşallah da dört yüz aboneyi de göreceğiz. beş yüzü de göreceğiz. İnşallah hepsini göreceğiz. O zaman arkadaşlar dediğim gibi kodu kullanabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.